Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey böyle bir oyun buldum. Bu adı Box Simulator Brawl Stars. Box yani kutu. İngilizcesi şöyle Box Simulator Brawl Stars. Evet, haydi bismillah. Buradaki maçlar böyle. Evet. Ve Jesse için kupa kasıyorum. Aslında gerçek Brawl Stars'taki şey iki bin kupa ve Brawl Pass'sız. Birazdan kupa yiyeceğim. Ve ben şu
Geceden uyurken
reklam.
Koydu.
Durun ben şunu. Evet, Jesse'mizi alalım.
rüyamda
Çıkma efekti çok güzel bakın burada.
Dedi, dedi.
Hayırdır?
Yo.
Elinde sımsıkı bir çocuk tutuyorsun.
Evet, böyle az kamera düştüm.
Sarışın, senin gibi masmavi gözleri var.
Neden dedi?
Fikret'in çocuğu değil mi?
Evet, haydi bakalım. Bakın Jesse verdi ama bunu vermedi bana.
Ona iyi bak. Benim evladım.
Bana
Kadar
bana bunu vermedi.
O kadar şey kadar.
Bakın burada kod var ya. Böyle. Heh. Bundan nasıl aldım? Hı, Brawl Pass almış.
Rabbim
Bunda tada.
bana bir evlat nasip et.
seksen elmas.
Dedi, aç.
Canımı al.
Bakın.
Ama bu defa evladımı alma. Ölsem de benimle bir evlat vermeyi nasip eyle.
Evet. Az daha maç yapar. Oh yeah.
Dedi, de, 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 de.
Oh yeah. Rafsa çok yaklaştık. Oo, kim geldi? Oho, Piper.
Kadar kadar.
İki karakter.
Kadar.
Hemen gidip Piper'ımızı seçeriz.
Şurası. Kadar.
Buyur Gonca Gül.
Kayış kadar.
Senden beni bağışlamanı
Aynı son kontrolü.
Ama başa.
istiyorum.
Ya direkt seksen elmasını mı satıyorsunuz ya?
Hayırdır? Çağırayım sofranıza gelin.
Kapıdan bir şey. Şu an kadar. Kaç.